Şimdi ilk sayı kümemiz doğal sayılar kümesi ki daha önce birçok kez karşımıza çıktı. Ee, bilgimiz var aslında doğal sayılarla alakalı. Doğal sayılar sıfırdan itibaren başlayan, böyle sıfır, bir, iki, üç diye ilerleyen tam sayıların oluşturduğu kümeye deniyor. N harfiyle gösterilir. N harfiyle. Bazen şöyle şeylerle karşılaşabiliriz. Sayı kümelerinin üzerinde şöyle işaretler bulunur. N artı, N eksi gibi. N artı pozitif doğal sayılar demektir. Pozitif doğal sayılar ki onlar da birden başlar. Sıfırın herhangi bir işareti yoktur. bir, iki, üç, dört diye ilerleyen sayılar pozitif doğal sayılar adını alır. Şöyle N artı ile gösterilir. bir, iki, üç, dört diye ilerler. Ki bunun diğer bir adı da sayma sayılarıdır. Buna sayma sayıları da denir. Ama n eksi gibi bir ifadeyle karşılaşırsak o boş kümedir. Çünkü negatif herhangi bir doğal sayı olmayacak. Böyle sayı kümelerinin üzerine getirilen şu artı ve eksiler o sayıların işaretini ifade ediyor. Şimdi şunu siliyorum. Örnekler üzerinden devam edelim. Örneklerine bakalım. Tabii e, burada bir takım açıklamalar var az önce bahsettiğimle ilgili. Onları geçiyorum. Şuraya kaydır. Şimdi örneklere, örneklerimize bakalım. Şimdi şöyle bir örnek verilmiş. X ve Y birer birbirinden farklı birer doğal sayı olmak üzere çarpımları altmış dört olduğuna göre toplamın alabileceği kaç farklı değer vardır diye sorulmuş. Şimdi çarpımları altmış dört olan sayılar bulacağız. Toplamın farklı değerlerini istiyor. Tabii bunun herhangi bir yöntemi, herhangi bir formülü yok. Biz kendimiz, kendi mantığımızı kullanarak çözmeye çalışacağız. Temel yaklaşımımız bu olacak. Şimdi ikisi birbirinden farklı. Çarpımları da altmış dört. Şimdi farklı sayılar bulmaya çalışacağız. Çarpımları altmış dört olan. Ama bunu yapmaya çalışırken böyle ortadan değil de belli bir sırayla hareket edersek, belli bir sırayla başlarsak, sırayla ilerlersek bizim için daha uygun olacaktır. Sayıları bulmamız daha kolay olacaktır. Ama ortadan başlarsak o zaman karıştırabiliriz. Sırayla ilerleyelim. Önce x yerine ben bir vermek istiyorum. Bunlar doğal sayı olacağı için negatif sayılar falan olmayacak. X bir olursa y'miz altmış dört olmak zorunda. bir çarpı altmış dört altmış dört olur. İşte bu şekilde bulmaya çalışacağız. X sayımız iki olsa y sayımız otuz iki olur. iki çarpı otuz iki altmış dört. üç olamaz. üç altmış dördü bölmüyor çünkü. üç ile herhangi bir şeyi çarpıp altmış dört bulamayız ki onu da ele alacağız ileride. Yani hangi sayı hangi sayıya bölünür, nasıl bulunur? Mesela üç ile bölünüyor mu, dört ile bölünüyor mu? Onları da ele alacağız sonra. dörde bölünür. dört çarpı on altı olarak yazılabilir. beşe falan bölünemez. Böyle ikinin katlarına bölünecek hep. altmış dört sayısı zaten ikinin altıncı kuvvetidir. Şimdi sekiz olsa sekiz olabilir diğeri de. Yani sekiz çarpı sekiz altmış dört olur. Yalnız birbirinden farklı olacağı söylenmişti bize. Yani bu şekilde olma şansı yok. Bunu çizdim.
Şimdi şöyle aşağı doğru devam edelim. Çarpımları altmış dört olan sayılar. X sayısı sekiz sekiz olunca altmış dört oluyor ama aynı olduğu için çizdim. Burada on altı olabilir artık X sayısı. Bu durumda Y sayısı da dört olacak. Yalnız ne aradığımıza tekrar bakalım. X artı Y toplamının alabileceği kaç farklı değer vardır diye soruluyor. Biz şurada X artı Y'nin değerlerini bulmaya çalışırsak birinci, birincisi için bir artı altmış dörtten bir artı altmış dörtten altmış beş buluruz sonucu. İkincisinde iki artı otuz ikiden otuz dört buluruz. Üçüncüsünde dört artı on altıdan yirmi buluruz. Diğerini attık. İkisi aynı olduğu için farklı olduğu söylenmiş çünkü. Bir sonrakine bakalım. on altı artı dört eşittir yirmi. Şimdi böyle bir değer de alabiliyor. Yani x on altı y dört olabilir ama toplamı farklı bir değer oluşturmayacak. Şu sayılar aynı sayılar olduğu için sonucumuz farklı çıkmayacak. O halde o nedenle bundan sonrakileri ele almaya gerek yok. Bundan sonrakileri hesaplamaya gerek yok. Sadece üç farklı değer oluşabilir. Demek ki üç farklı değer oluşabiliyormuş toplam için. Geçiyorum. Şimdi diğer sorumuz şu. Şimdi A ve B birbirinden farklı doğal sayılardır. üç A artı iki B on sekiz olduğuna göre A kaç farklı değer alır diye sorulmuş. Tabi yine formül yok. Değer vererek bulmaya çalışacağız. Ama şöyle bir yaklaşım takip edilebilir. Eğer her iki tarafta da bölünebilen sayılar varsa o sayılara bölerek işlemi kolaylaştırabiliriz. Yani şunu yapabiliriz. İstersek her iki tarafı ikiye bölebiliriz şöyle. Bu durumda şurası üç A bölü iki olur. Artı buradaki ikiler sadeleşir. B olur. Eşittir. Diğeri on dokuz, on sekiz bölü ikiden dokuz olur. Sonrasında şunu söyleyebiliriz. Bir kere burası doğal sayı. Sonuçta doğal sayı olduğuna göre bu tarafta doğal sayı olmalı. Artık onu düşünebiliriz. üç A bölü iki doğal sayı olacak. Bu da A'nın ikinin katı olmasını gerektiriyor. A sayısı ikinin katı olmalı. Yani A üç olabilir mi diye düşünmemize gerek yok. Çünkü olamayacak. ikinin katı olmalı. Ya da beş olamaz. Ne olabilir? iki olabilir, dört olabilir, altı olabilir. Bu şekilde değerleri tespit edebiliriz. Ama bunu yapmayıp direkt en baştan başlarsak, yani acaba bir oluyor mu, iki oluyor mu, üç oluyor mu, dört oluyor mu diye bakmaya çalışırsak çok fazla sayıyı test etmemiz gerekecek. O yüzden her iki tarafı aynı sayıya bölmek işlemi kolaylaştırabilir. Şunu siliyorum. Şimdi az önce dediğim gibi ikiye bölebiliriz ama istersek üçe de bölebiliriz. Ben üçe böleceğim. üçe böldüğümüz zaman bu taraftaki sayı daha küçük olacak ve daha da az sayı denemek durumunda kalacağız. Her iki tarafı üçe bölüyorum.
Şuradaki üçler sadeleşir. Öbür tarafa bakalım. üçe bölüyorum bir, üçe bölüyorum altı. Bu durumda sol tarafta A kalıyor. Artı burada da iki B bölü üç. iki B bölü üç eşittir altı oldu. Şimdi A kaç farklı değer alır? Bunu bulmaya çalışacağız. Şimdi B'nin yerine üçün katı olan sayılar vermek zorundayız. üç tarafından bölünebilen sayılar vermeliyiz. B yerine, çünkü paydasında üç var. Burası doğal sayı olmalı. Şimdi biz B yerine üçün katlarını verebiliriz. Ne olabilir? üç olabilir, altı olabilir, dokuz olabilir, işte on iki olabilir, on beş olabilir. Bu tür değerler verebiliriz. Biz eğer B yerine şunları versek mesela. B yerine üç versek. Şimdi baştan birkaç tane yapayım. Kalanları daha hızlı çözeriz. A artı iki çarpı üç bölü üç eşittir altı. Şunlar sadeleşir. Burada iki kalacak. Şöyle biraz daha küçülteyim. Çok yer harcamayalım. Ee, şöyle devam ediyorum. A artı iki eşittir altı. Buradan da A sayısı dört olmalı. A sayısı dört olabilirmiş. Şimdi ben buradaki B'nin yerine üç yazdım ama tutup beş yazamazdım. Sadece şunları verebilirim. beş yazmaya kalksaydım şöyle olacaktı. iki çarpı beş bölü üç eşittir altı. Burası tam çıkmayacaktı. Tam çıkmadığı için A sayısı da tam çıkmayacaktı. Çünkü A altı sayısından biz bir kesir çıkarırsak A sayısı artık tam olamaz. Yani doğal sayı olamaz. O nedenle B yerine kesinlikle üçün katlarını kullanmalıyız. Siliyorum bunu. Şimdi bizim A sayımız dört olabildi. B yerine altı verebiliriz. altı. O zaman şöyle olacak. A artı iki çarpı altı bölü üç eşittir altı. Şunlar sadeleşir. Burası iki kalır. iki kere iki dört. iki kere iki dört. altıdan çıkarırsam A sayısı iki olabilir. İkinci durum için iki olmak zorunda. Şuradan. Bir sonrakine bakalım. B sayısı dokuz olsa A artı iki çarpı dokuz bölü üç eşittir altı. Bunları sadeleştiririm. Şurası üç yapar. iki kere üç altı. altıdan çıkarırsam sıfır kalacak. Yani A sayısı sıfır olabilir. Bir sonrakine bakalım ama çıkmayacağını anlayabiliyoruz. Çünkü zaten sıfır oldu. Giderek azalıyor. Daha da azalır. Daha küçük bir değer alır bu durumda. Şimdi B'nin yerine B'nin yerine on iki versek A artı iki çarpı on iki bölü üç eşittir altı. Sadeleştiriyorum. üçe bölüyorum bir, üçe bölüyorum dört. iki kere dört sekiz. altıdan çıkarırsam eksi iki olur. A sayısı eksi iki olur. Ama A sayısı eksi ikinin değerini alamaz çünkü doğal sayı. Doğal sayılar negatif değer alamazlar. Bu nedenle bizim A sayımız sadece dört olabilir, iki olabilir ve de sıfır olabilir. Bir diğer sorumuza bakalım. Diğer sorumuz şu. Şimdi şöyle verilmiş. Şöyle verilmiş sorumuz. Ee, X ve Y doğal sayılar. X artı Y on olarak verilmiş. on olarak. X çarpı Y'nin alabileceği en büyük değer kaçtır diye sorulmuş. Şimdi tabi bunlarla ilgili başka bir takım bağıntılar var aslında. Bir takım tekniklerimiz var. Onları kullanabiliriz. Ama çok fazla teknik kullanmaya gerek yok. Biz kendimiz fikir yürüterek çıkarmaya çalışabiliriz. Toplamları on olan iki tane sayı var. Şöyle yazıyorum. X artı Y eşittir on. X ve Y'ye hangi değerler verirsek sonuç daha büyük çıkar. Bunu bulmaya çalışacağız. Mesela şöyle değerler verebiliriz. Toplamları on olan doğal sayılar. sıfır ve onu versek biz bunları çarptığımız zaman şöyle x çarpı y'yi de şurada bulmaya çalıştığımızı düşünelim. Şöyle kırmızıyla yazayım. X çarpı y değerini de burada hesaplamaya çalıştığımızı düşünelim. Eğer sıfır ve on verirsek bunlara, çünkü sıfır artı on, on yapacak. sıfır çarpı ondan bizim sonucumuz sıfır çıkar mesela. sıfır buluruz sonucu. Bu şekilde değerler vermeye çalışacağız. Şimdi toplamları on olan bire dokuz versek bir çarpı dokuzdan sonucumuzu dokuz buluruz. Devam edelim. ikiye sekiz verebiliriz. Toplamları on yapıyor çünkü. Buradan da iki ve sekiz versek on altı olur. Dikkat edersek bizim sayılarımız giderek büyüyor. Bu büyümenin nedeni sayıların birbirine yaklaşması. Sayıları birbirine ne kadar yakın tutarsak bu çarpımın sonucu da o kadar büyük olur. Temel bir prensiptir. Sayıların çarpımının büyük çıkmasını istiyorsak birbirlerine yaklaştırmalıyız. Şimdi şunu düşüneceğiz. Acaba birbirine, birbirlerine en fazla ne kadar yaklaştırabiliriz? Evet. Evet, dinliyorum. Yok, şunu e, vermiş kendisi. X artı y'yi vermiş. Ama x çarpı y'yi istemiş. Bu verdikleri sol taraf. Burada da bizden istenen şey. O istenen şeyi bulmaya çalışıyoruz. X'e sıfır, y'ye on verirsek. Evet. Şimdi devam edelim. Şimdi temel prensibimiz şu. Birbirine yaklaştırmaya çalışıyorduk. Mümkün olduğunca yaklaştırmalıyız.
Sayılarımızı. Top, toplamları on olacak. En fazla şöyle yaklaştırabiliriz. beş beş diye alabiliriz. beş artı beş on yapar. En fazla bu kadar yakın olurlar. Şurada da çarpma işlemini yaparsak beş çarpı beş sonucumuz yirmi beş gelir. Yani bu iki sayının çarpımı en fazla yirmi beş olabilir. Temel prensibimiz bu olacak. Tabii şu an tam on, beş, beş şeklinde yaklaştı. Bu şekilde seçebildik ama şöyle de olabilirdi. Mesela on bir olsaydı nasıl seçmemiz gerekirdi? Birbirine en yakın sayılar. Toplamları on bir. Ne seçerdik X ve Y'li? Birini beş seçerdik. Ötekini de altı seçerdik. O zaman çarpımları da en fazla otuz olurdu. Yani aynı olmak zorunda değiller ki her zaman aynı olmayabilirler. Mümkün olduğunca yakın olacaklar. Doğal sayılar birbirine en fazla bu kadar yakın olurlar. Temel yaklaşımımız bu olacak.